Tamam, çok güzel olmuş. Koy o sıraya getir. O burnu efsane olmuş, Laz olmuş. Kulakları da tamam. Gayet hoş gidiyor ha.
Şimdi ben UFO aracı yapacağım.
Oradaki fazla çamurları alalım. Bu ne? Vallahi orijinal şeyler var burada. Ne güzel ayran şeyler oluyor içerisinde.
Ne kadar yüksekmiş tahmin edelim. Ne kadar yüksek gökyüzü? Ters çevirelim. Ne kadar yüksek gökyüzü sizce? Kuşlar o kadar yükseğe çıkabiliyor mu? Yoksa kuşlardan daha... Evet. Ne yapıyorlar uzayda astronotlar? Neleri seyrediyorlar? Neleri seyrediyorlar? Dünyayı, yıldızları.
Depremden sonra biz üniversitemizde aslında bir psikososyal destek ekibi kuruldu. Bu ekibin altında alt birim olarak çalışıyoruz biz. İlk yaptığımız şey buradaki ihtiyaç analiziydi. İhtiyaç analizinde ailelerle görüşmemizde bize ilk söyledikleri şey biz sonra ama ilk önce çocuklarımıza destek olun lütfen, onların psikolojik desteğe ihtiyacı var dediler. Biz de kendi içimizde konuştuk onlar için ne yapabiliriz diye. Çocuk üniversitesi faaliyetlerimizi buraya taşıyalım. Çocuklar etkinliklerle birlikte onların iyi oluşlarına katkı sağlayalım istedik. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise, hatta üniversite çapında da öğrencilerimiz var. Tüm öğrencilerimiz için etkinliklerimiz var burada. Her seviyede yaklaşık 10-12 farklı etkinlik var. Diğer kurumlarla yaptığımız işbirliğinde bize haftanın 3 gününü ayırdılar. Pazartesi, cumartesi ve pazar. Tüm günü dolduracak şekilde etkinlikler yürütüyoruz. Burada işte İngilizce konuşmadan, işte matematik ders desteğine, etkileşimli kitap okumadan, kil heykele, resim atölyesine, drama atölyesine pek çok etkinliğimiz var. Bilim uygulaması gibi, akıl zeka oyunları gibi. Üniversiteden ve milli eğitimden öğretmenlerimiz bizleri destekliyorlar. Uzmanlarla birlikte bu etkinlikleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Çocuklarımız mutlu, biz de mutluyuz.
Aileler çocuklarının psikolojik olarak biraz daha iyi olduğunu artık bahsetmeye başladılar. 3. haftaya geldik biz, etkinliklerimizi devam ettiriyoruz. Artık gece uykuları, bölünmeleri yavaş yavaş azaldığını bize söylüyorlar. Uyuyabiliyorlar, uyuyabildikleri için sabah kalkıp okullarına devam edebiliyorlar. Yani normale dönebiliyorlar çocuklar. Bizim de zaten istediğimiz bu.
Biz Gaziantep'te taziye evindeydik, camilerde, spor salonlarında, sokakta, arabada.
Sonra buraya geldiniz.
Sonra buraya geldik. AFAD getirdi bizi buraya, Ankara'ya. Ankara'dan biz geldik. Ondan sonra buradayız. Çok memnunuz. Çok Allah razı olsun. Çok memnunum. Yiyecek önümüzde, sıcak yemeğimiz, yatağımız önümüzde. Daha ne olsun, çamaşırımız yıkanıyor, deterjan verili. Her şey çok.
Kahramanmaraş'tan geldim. Ben burayı çok beğendim. Bir sürü etkinlikler yapıyoruz. Bir sürü eğlenceler yapıyoruz. Bir de gömlek depremden. Biz depremzeden geliyoruz.
Tamam. Geçiyor.